Herkese merhaba herkese. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlere e, parkur, yani saniyeli <clears throat> parkurda şu gördüğünüz holoları göstereceğim arkadaşlar. Cyan, purple, red, sonra böyle şeyler, rainbow'lar falan göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen ilk önce bir şeyi göstermek istiyorum. Şu rainbow'u takayım. Takamadım. Rainbow taktım, tamam. Şimdi hemen gidiyoruz. İlk önce bu oyunu göstereceğim. İşte böyle bir şey. Yani ben de çok iyi oynadım söylenemez. Bu videonun böyle devamını istiyorsanız kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak beni desteklemiş olursunuz. Hemen şimdi birinci holumuza geçelim. Bir dakika. Şu holoyu aynen. Şimdi gelin. Şöyle bir aradan geçersek buradaki yere atlayın. Ondan sonra işte böyle bir yer var. Bu cyan şeyini geliyor yani mavi. Şu bir dakika. Neyse. Buraya geldikten sonra bu birincisi. İkincisine geçelim.
Anne bir de bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Bu arada o ciğer açık mavi yani. İngilizce'de açık mavi de yani bizimki de farklı. Demek istedim.
Aynen. Şimdi ikinci bölgeye geliyorsunuz. Buradan Summer'e basıyorsunuz. Böyle geliyorsunuz buraya. Böyle. Burada toplam üç tane şey alıyoruz. Buradaki yere gelip atlıyorsunuz. Geldikten sonra hemen
Bir şey söyleyeyim. Sen Pink'i aldın mı? Pink'i aldın mı?
bilmiyorum aldım mı. Neyse buradan dümdüz gidiyorsunuz.
Ben almadım.
Buraya dönüyorsunuz. Dümdüz gidiyorsunuz. Buraya döndükten sonra buraya dönüyorsunuz.
Evet.
Buraya ve buraya. Ondan sonra zaten buraya böyle bir yere geliyorsunuz. Hop yana atlayın. Burada size purple'ı yani moru veriyor.
Allah.
Buradan zıp, zıplamaya basılı tutup şöyle ileriye doğru yürüyün.
Buraya geliyor.
Lan. Heh, ya ben buraya bir çıkıp geleyim. Evet, buraya çıktıktan sonra yana çıkın. Böyle gelin. Şimdi burada görünmez duvarlar var arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle hop iki kere zıplayın, çıkıyor zaten. Hop buraya gelin. İnşallah ölmem. Hop buraya geldikten sonra size Red Holo'yu veriyor. Ondan sonra iki gelip hop buraya atlayın. Üçüncüsünde atlayın. Ondan sonra buraya geldikten sonra zaten altta bir başarı verip Rainbow Holo'yu alıyorsunuz. Bunu aldıktan sonra takamıyorsunuz. Çünkü ilk önce bir reset çekmeniz gerekiyor. Bu kadar. Ben Pink Holo'yu aldım mı bilmiyorum ki.
Ben almadım.
Ben bedavaya aldım.
Bakayım.
Almadım.
Ben de almamışım. Ama <laughs> nasıl alacağını bilmiyorum. Ee, şimdi
Gel.
ay pardon.
Gel bir de bu oyundaki taktikleri gösterelim. Gel. Reset çek gel buraya.
Aynen.
Bu şuraya gidelim.
Yani şuraya gidelim arkadaşlar. Burası daha kolay çünkü.
Şimdi easy'ye gidelim.
İlk önce easy'ye gelelim. Şimdi birincisinde e, burada iki taktik var.
Buradan direkt.
Birincisi şöyle yürümeniz. İkincisi ise şöyle. Buraya geldikten sonra ortaya gireceksiniz. Hemen göstereyim. Ben yürümeyi tercih ediyorum. Hop, iki kere basılı tutup şöyle gidin. Sonra kenara gelip buradan atlayın.
Aynen.
Böyle oradan zaten geçiyorsunuz. Ben bir göstermek istiyorum. Bir dakika, ben bir grafikleri kısayım. Yarım iyidir. Şöyle gidiyorsunuz. Gidemedim.
Yani normalde çok kolay.
Aynen. Şöyle hop kenardan kenardan. Hop dokuz dokuz yaptım.
Ben bu arada diğer yani diğerinde ben dünya rekoru kırdım.
Ki aynen gelin.
Gel.
Şimdi ikincisine geçelim. İkincisinde arkadaşlar burada dünya rekoru falan kırmak yok. Sadece şurada gördüğünüz oyunun yapımcısı, bir dakika.
Evet, evet.
Bu oyunun yapımcısı.
Yani oyun yapımcı ben onun şakasını. Onu ben şakasını.
Bu on bir beş yapmış rekoru. Ben anlatabilir miyim artık?
Ben on bir bir yaptım. Tamam.
Sen misin sunucu, ben misin anlamadım onu.
on bir bir yaptım, başka bir şey demiyorum.
Şöyle gidiyoruz.
Ee,
Böyle atlıyorsunuz. Buraları falan böyle yapıyorsunuz. Tam uca geldiniz mi atlıyorsunuz ama ben atlayamadım. Bir deneyelim bakalım. Şöyle. Şu an ben süreye bakmayacağım.
aa, sen taktikleri göster yeter.
Gözünü seveyim. Seninle bir daha video çekmek istemiyorum. Ben bunu tanımıyorum ya. Ben bunu tanımıyorum.
Neden? Neden?
Şu an bilmiyorum, bir yerlerden ses geliyor ama. Evet, atladık.
Ya o zaman ben sizi kapatayım.
Tamam. Enes çok sesli bir ortamda herhalde. Bilmiyorum neredeyse artık. Şimdi şöyle gidiyoruz. Ya daha demin gördünüz, yaptım. Bakayım kaç, kaç dakika olmuş video. altı dakika. Biraz daha uzatmak istiyorum.
Bu arada böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak, bildirim açarak ve bu videoya bir like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yorumlara hangi oyunlar gelsin bir yazar mısınız? Bu arada ben neden videolarım izlenmediğini anladım. Devamsızlık, yani online olmamam, yani sürekli video atmamam, yani her gün bir video atmam lazım. O yüzden bir madem bir Tower Battle'sı, ay Tower Tower of Hell'e geçip gelelim biz o zaman. Orada bekleyin bizi. Tamam. Evet arkadaşlar, sizlere bir sürpriz yapmak istedim. Ben bu videoda bir tane de A S M R yapacağım. Hadi o zaman başlayalım. Klavyenin sesi az geliyorsa kusura bakmayın, mikrofonu birazcık uzaklaştırdım.
Bu arada arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim çünkü e, ben on dakika video çektiği için zaten videoyu birazcık uzatmak istedim, o kadar. Bu arada ne videoları gelsin yorumlara yazarsınız.